Abone ol, like ol, sağda, solda, şurada, orada, burada çıkan bütün kartları tıkla. Abone ol falan bir şeyler yap. Oğlum niye herkes benden maddiyat istiyor? Biri Royal Pass istiyor. Ya Cihan abi bu senin yüzünden hep böyle oldu ha bu piyasa. Anasını satayım var ya. Abi bu ne? Bu ne lan? Oğlum piyasaya bak ya. Abi baba piyasa harbiden bitik ya. Oğlum ben insanları sevgiyle, şefkatle kazanamayacak mıyım lan? Abi ben insanlara abilik yaparak, kardeşlik yaparak kazanmaya çalışıyorum. Bana giydiren Cihan abi. Bak sen milleti parayla kazanmışsın. Millet geliyor ondan sonra bize Royal Pass abi, UC abi, araba abi. Oğlum bir kere maddiyat istemeyin lan. Bunları kim maddiyat alıştırdı? Önceden millet halini hatırımızı sorsa ona şükrederdi. Şimdi adama selamünaleyküm kardeşim nasılsın diyoruz. Adam Royal Pass diyor. Düzeltin lan piyasayı. Oğlum ben niye yükseldim birden böyle? Turkish Camper, Turkish Campura, yalla Rozhok, yalla habibi, yalla. Yalla Rozhok, yalla habibi, yalla.
سبول سبول يا كلاب يا ولاد الكلاب.
Habibi yalla Rozhok, yalla habibi. Yalla ta'ala yalla, yalla Rozhok, yalla habibi. Oha! Lan Emin Bey PUBG Panda gönderdi, yok artık. Oo. Ne yapıyorsun lan? Kanka sakin.
Neyse abi, yarın gelirim ben.
Diyor muyuz?
Hoşuna mı?
Yok artık.
Oğlum nereden geliyor lan aklıma böyle şeyler?
Agam sen demin sinirlendin ya, açılırsın şimdi.
Ha, ne bileyim abi.
Bot geliyor şuradan Fatih.
Damla bot geliyorsa vur. Şaka yaptım, vurma gel. Sana o kadar fazla.
Hızlı olan kazansın Fatih. Dedim.
Nasıl aldın lan? Yoksa biliyorsun. Dürbün bulun gidelim Rozhok'takileri bırak. Kullanan, yanına hileci alan rahat 6 tane streamer sayarım. Ve hiçbir yerde dedikodusunu da yapmadım. Ana! Do! Lan Do! Ne yapıyorsun? Do duyuyor musun Do? Do zıpla Royal Pass vereceğim kanka. Do! Ozan zıpla Royal Pass vereceğim Do. Do zıpla Royal Pass'ini vereceğim kanka.
Gerçek değil.
Do niye ghostluyorsun beni? Gençler Do vurana Royal Pass. Do vurana Royal Pass gençler. Do vurana Royal Pass. Fake o fake.
Gerçek değil diyorlar ama.
Yo yo fake fake. Destansı ünvan kullanmaz o. Neyse.
Şunlara.
Kazon ne yapıyorsun sen? Kazeon oha, bir aylık sub oldu bizlere. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Yok artık. Ver bakayım bir odayı. Fatih. Versene mi lan odayı?
Runik gitti abi. Boku yedik.
<laughs> Allah kahretmesin.
Hayırlı olsun.
Oğlum.
Oğlum nasıl oynayacağız lan?
<laughs> Oğlum ne yapacağız lan? Yemin ediyorum ne yapacağız lan biz?
Fatih ne yapacağız biliyor musun?
Dur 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 dur. Buzi abimi arayacağım. Dur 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 dur.
Geri getirsin ya söyle.
Ara bakayım.
Berkay abim. Selamünaleyküm. Bir dakika böyle yazmıyor. Selamünaleyküm. Runic mod nereye gitti?
Ama orada başkası da vardı herhalde.
Çay.
Sana lazım mı dürbün?
Sıkıyordu çünkü.
Alacağım ona göre.
Hı hı.
Ben şuradaki Toros'u alıp geliyorum. Alıyor da.
Damla maçı 2 botla başladıysa oyun sonunda 10 botu bulur.
Her zamanki gibi.
I got supplies.
Şu Mine'ye bak, Damla'dan çok kill aldı lan. Yargı dağıtıyor kız. Oğlum ben saçlarımı kesecektim ya. Berberim bana trip atıyor amına koyayım. Ne oluyor?
Abi. Abi çok aşağılıyorum.
Video kaydını açacağım. Video kaydını açacağım abi.
Hadi gelin dans edelim.
Fatih abi bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi gelin gelin dans dans.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Toplanın. Söyle söyle. Güzel oynamıyorum. Oğlum niye küfür ediyorsun?
Aa! Abi, abi, abi.
Abi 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 abi. Ne? Vurayım mı lan? Vurayım mı lan?
Özür dilerim, özür dilerim.
Vurayım mı lan? Vurayım mı lan?
Abi, abi yalvarırım abi.
Vurayım mı lan?
Abi vallahi özür dilerim.
Vurayım mı lan?
Abi lütfen.
Vurayım mı lan? Vurayım mı lan?
Abi. Ya.
Oğlum karlı nereden sıkıyor lan?
Yayındaki izleyicilerin sikeyim senin ben.
Ay. Prenses ağzına tüküreyim. Prenses.
Pink'ten oyun oynayamıyorum ki. Tanıyorlar seni, boşver.
Yok, o kadar da değildir.
Ya ya. Bildiğim var ya, fırıncı gibi sesi var böyle. Lahmacuncular oluyor ya, böyle öküz gibi sesleri oluyor. Nereye atladık?
Hiç daha önce bir lahmacuncunun sesine dikkat etmemiştim.
Gel seni lahmacun yemeye götüreyim. Mumya ne yapıyorsun lan burada? Kaç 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 kaç, bin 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 bin.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Kaç çıkardık ha, hadi gene iyisin. Buraya da atlayan oluyor da neyse.
Ay bismillah.
Bura benim.
Daha neler?
Tapusunu aldım. Eyfil senin lahmacun yemeye götüreyim mi kız?
Olur, severim.
Seviyor. Şimdi hiçbir ayarlarımı da yapmadım ya.
Bir adam var gülüm buraya giren.
Kötü. Aa, hayır hayır. Ne oldu, adam mı var bir tane?
Alt kata indi. Alt kata indi. Bir numaranın orada.
Oğlum Angel sen benden önce nasıl oyuna giriyorsun lan?
Bot kanka bu.
Botsa sal lan. Niye bot diyorsunuz? Ha Damla mı? Vursun ondan sonra Instagram'da bana trip atıyor. Ya Fatih bütün botları sen vuruyorsun. Bize sümüğünü bile bırakmıyorsun. Toki'de adam var mı?
Yok kanka hiç atlayan olmadı. Ben görmedim yani.
Oğlum bu nasıl bir bot lan? Donu bile yok. %80 şarjım.
Önce nasıl girdim bilmiyorum ki.
Benim %80 nasıl şarjım kalıyor? Daha oyuna başlamadık ya. Şey Rozhok. Abone ol, like ol, sağda solda şurada orada burada çıkan bütün kartları tıkla. Abone ol falan bir şeyler yap.